Futbolda heyecan hafta içinde devam ediyor ve otuz birinci haftanın heyecanını yaşıyoruz. Dün akşam Fenerbahçe'nin maçı vardı ve büyük kongreden sonra Fenerbahçe'nin nasıl bir performansı olacak merak ediyorduk. Bu sorunun da cevabını bulduk ve şimdi gündemi Lütfü Özel'le değerlendireceğiz.
Sadece genel kurul ardından maç değil, cezaların açıklanması vesaire de tekrar Fenerbahçe'yi oturttu gündeme. Bu kararlara yönelik tepkiler de oluştu.
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçı oynanacak mı oynanmayacak mı o da tartışılıyor. Onun da hakemi belli oldu. Federasyon oynanacakmış gibi hazırlıklarını yapıyor ama Fenerbahçe cephesinden gelen haberler o yönde değil. Dün gece bol gollü bir mücadele oldu. Fenerbahçe zaman zaman belki skor olarak endişelenmiş olabilir ama oyun olarak dün akşam Fenerbahçe iyi bir görüntü verdi.
Bir defa güzel bir maç seyrettik. Başlangıçta böyle bir Yusuf Erdoğan'ın başrollerini oynadığı bir yere yatma işleri oldu. Fakat sonra vazgeçildi ondan. Kalecileri de bir ara biraz yatmayı tercih etti ama o gerçekten sakatlanmış olmalı ki ikinci yarıda Vedat'la yer değiştirdi. Oynayamadı. Olabilir ama şöyle diyeyim. Maçın hani şampiyonluk yarışındaki iki takımdan birinin mücadelesi şeklindeki heyecanı ayrı bir nokta kabul. Fakat izlediğim doksan dakika beni futbol olarak çok böyle üzmedi. Hatta heyecanlandık. Güzel enstantaneler oldu. Fenerbahçe açısından bakarsak çok eksikti yani. Hatta İsmail Kartal'ın neden İrfan Can'la başladığınız sorusuna verdiği cevap, sen bench'i görmedin mi gibi verdiği karşılıktan anlıyoruz yani oyuncu sıkıntısı yaşadıklarını, Türk oyuncu sıkıntısı yaşadıklarını. Bu tercihler olabilir. Teknik direktör sahaya kimi sürerse biz onu izlemek durumundayız tabii ki. Bunu nasıl oraya koyarsın? Daha sonra söylüyoruz bunu, eleştiriyoruz. Orta sahasında Fred'in olmaması elbette ki etkili. İsmail Fred olmaması Adana Demirspor için Balotelli'nin oyunda kaldığı sürelere baktığım dönemlerde etkileyiciydi. Kaldı ki Adana Demirspor oyunun son bölümlerinde de gayet etkili hücumlar yaptı. Nani girdikten sonra özellikle.
yedi Nisan Pazar günü Şanlıurfa'da, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanması planlanan Süper Kupa finali öncesi, sıcak gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe Başkan Vekili Erol Bilecik yaptığı açıklamada, finale U on dokuz takımıyla çıkacaklarını ve karşılaşmanın doksan dakika sürmeyeceğini ifade etti. Fenerbahçe'nin, Süper Kupa finaline dokuz oyuncu ile çıkacağı öne sürüldü. Erol Bilecik, taraftarlarımız maçın skorunu düşünüyor. Son derece iyi bir akılla Şanlıurfa'ya gidiyoruz. Sizleri kötü hissettirecek, sıkıntıya sokacak bir noktada olmayacaksınız. Taraftarlarımızın da maça gitme organizasyonu yapmasına gerek duymuyoruz. Şanlıurfa kentine de söz veriyoruz, uygun bir tarihte Fenerbahçe futbol takımını Urfa'ya götürerek, takımımızı bu bölgede yaşayan kardeşlerimize izlettireceğiz ifadelerini kullandı. Edinilen bilgilere göre, Fenerbahçe'nin elinde, ceza almadan sahadan çekilmek için tek bir seçenek bulunuyor. Sahaya dokuz kişi ile çıkmak. Futbol müsabaka talimatına göre, bir takım sahaya en az dokuz oyuncu ile maça başlamak zorunda.
Maç sırasında ise en az yedi oyuncu ile maça devam etmek zorunda. Bir takımın maç sırasında kadrosu altı oyuncuya düştüğünde ise karşılaşma hakem tarafından tatil ediliyor. Sarı lacivertliler, ceza almamak için müsabaka kadrosuna sadece dokuz isim yazacak ve maça dokuz kişiyle başlayacak. Ancak daha sonra, üç oyuncu sakatlık gerekçeleriyle oyundan çıkacaklar ve hakem de Fenerbahçe takımının kadrosu altı kişiye ineceği için, maçı kurallara göre tatil edecek. Kanarya böylece, U on dokuz takımıyla sahaya çıktığı maçta, Galatasaray karşısında farklı bir skorla mağlup olma ihtimalini ortadan kaldırarak, maçın tatil edilmesiyle, skorun hükmen üç sıfır aleyhine sonuçlanmasını sağlayacak. Öte yandan, Süper Lig'de şampiyonluk yarışı kıran kırana devam ediyor. Ligin otuz birinci haftasından Fenerbahçe ile Galatasaray galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçlarla birlikte Fenerbahçe seksen iki, Galatasaray seksen dört puana yükseldi. Ancak, yeni sezona yönelik flash bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe, Galatasaray'ın çok istediği o yıldız için devreye girdi. Sarı lacivertliler, ligin yanında Konferans Ligi'nde de çeyrek finalde yoluna devam ediyor. Fenerbahçe'nin bu başarısı büyük ilgi toplarken, birçok oyuncusu da takip altında. Özellikle genç futbolcu Ferdi Kadıoğlu'nun peşine Avrupa devleri düştü. Milli Yıldız için Arsenal, Borussia Dortmund, Tottenham, Bayern Münih gibi takımların devreye girdiği öne sürülüyor. Yönetimin Ferdi için kapıyı yirmi beş milyon eurodan açacağı bildirildi. Ayrıca Sarı lacivertlilerin, yıldız oyuncunun yerine şimdiden bir transfer yapmaya hazırlandığı öğrenildi. O futbolcunun ise, ezeli rakibi Galatasaray'ın bir dönem istediği yıldız olduğu belirtildi. O isim, İngiliz devi Manchester City forması giyen Sergio Gomez. Sarı lacivertli yönetim pazarlık hazırlıklarına başladı. Gomez'in güncel piyasa değeri on milyon euro. Yıldız sol bek, bu sezon on üç maçta forma giyerken, bir asist yaptı. İspanyol futbolcunun, kulübüyle olan sözleşmesi, iki bin yirmi altı yılı Haziran ayında sona erecek. yirmi üç yaşındaki Gomez, Manchester City'ye iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda, on beş milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Sezonu şampiyon tamamlayarak, hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de, yeni sezonun kadro planlamaları için de, çalışmalar aralıksız sürüyor. Operasyon için düğmeye basan Kanarya, transfer dönemini oldukça hareketli geçirecek. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporu doğrultusunda, yoğun bir operasyon yürüten Sarı Lacivertli yönetim, transfer için öncelikli mevkileri de belirledi. Takımdan birçok yıldızın ayrılacak olması, yönetimin transfer harekatını doğrudan etkileyecek. Ara transfer döneminde kiralık olarak kadroya katılan, tecrübeli futbolcu Leonardo Bonucci ile sezon sonunda yollar ayrılacak. Beklenen performansı sergileyemeyen İtalyan futbolcu ile yola devam etmeyi düşünmeyen Fenerbahçe, gözünü stoper bölgesine çevirdi. Savunma hattına takviye yapmayı hedefleyen Sarı Lacivertlilere, İspanya'dan müjdeli haberler geldi.
La Liga devi Atletico Madrid, sezon sonunda üç stoperinden ikisiyle yollarını ayırma kararı aldı. Bu oyuncular, Savic ve Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe, milli futbolcu Çağlar Söyüncü'nün bonservisini almak için Atletico Madrid ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Yapılan bu görüşmede, Karadağlı savunma oyuncusu Savic'in de durumu hakkında bilgi alınmıştı. Bonucci ile sezon sonunda yollarını ayıracak olan Sarı Lacivertliler, Savic ve Çağlar için İspanyol devi ile kısa süre içinde bir görüşme daha yapacak. Transferde oldukça istekli olan Fenerbahçe, iki yıldız savunmacıyı da bonservisi ile birlikte kadroya katmayı hedefliyor. Milli aranın bitmesiyle Süper Lig'de heyecan yeniden başladı. Ezeli rakibi Galatasaray ile şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, bugün Kadıköy'de Adana Demirspor'u ağırlayacak. Karşılaşma saat yirmi otuzda başlayacak. Fenerbahçe ile Adana Demirspor, ligde kırkıncı kez karşı karşıya gelecek. Daha önce oynanan otuz dokuz maçta, Kanarya yirmi iki galibiyet elde ederken, beş maçı da Adana Demirspor aldı. Fenerbahçe'nin yetmiş altı golüne, Adana Demirspor otuz golle cevap verirken, ligin ilk yarısında Adana'da oynanan maç, golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. Sarı lacivertliler, ligde oynadığı son on dokuz maçta mağlup olmadı. Milli ara öncesi, son olarak Trabzonspor ile karşılaşan ve sahadan üç iki galip ayrılan Fenerbahçe, beş maçlık galibiyet serisi de yakalamış durumda. Süper Lig'de otuz hafta itibarıyla yetmiş dokuz puan toplayan Kanarya, bu süreçte yirmi sekiz maçta gol atmayı başarırken, rakip kalelere yetmiş dokuz gol gönderdi. Fenerbahçe, ligde en golcü takım konumunda yer alırken, Bosna Hersekli forvet Edin Dzeko da on sekiz gol ile gol krallığında zirvede bulunuyor. Sezona aldığı başarılı sonuçlarla iyi bir başlangıç yapan Adana Demirspor, sonraki süreçte düşüş yaşadı. Yeni teknik direktör Hikmet Karaman yönetiminde, ligde son üç maçta yedi puan toplayan Adana ekibinin henüz dış sahada galibiyeti bulunmuyor.